Arkadaşlar hepinize selam. Şöyle bir vlog başlatmak istedim. Ay çok sıcak. Arabayı dışarıda bırakmıştım. Sabah Zeynep Ala'yı okula bıraktım. Geldim evi birazcık böyle derledim, toparladım üstten. Biz bayramı yoğun bir şekilde geçirdik arkadaşlar. Ee, hem işte babaannem dolayısıyla gelen gidenimiz çok oldu. Ben zaten kayınvalidemlerdeydim ilk gün. Ee, ikinci günde işte misafirler. Bir de bizim kınamız vardı. Babamın kuzeni evlendi. İşte kına, düğün, yatılı misafirler. İşte bende de kaldılar, Özge'de de kaldılar vesaire. Yoğun bir hafta geçirdik ama gerçekten çok güzeldi. Biz zaten bu yoğunluğu çok seviyoruz. Allah eksikliklerini göstermesin. Uzaktan böyle akrabalar geldikçe evimizde böyle neşe saçılıyor gerçekten. İşte onları böyle hani toparlayamamıştım. Dün de Özgür'ün doğum günü vardı. Her gün böyle dolu olduğu için bugün de Zeynep Ala'yı okula götürmeyi fırsat bilip hemencik böyle evi böyle üstten sildim. E, süpürdüm. E, zaten çarşamba günü iki gün sonra e, bir yardımcı abla gelecek. Onunla birlikte güzel bir temizlik yapacağız. Cuma günü de benim günüm var. E, zaten onları da vloglarım büyük bir ihtimalle. Şimdi Zeynep Ala'yı almaya gidiyorum ama ondan sonra büyük ihtimalle Zeynep Ala'nın saçını kestireceğiz. Aslında hiç kıyamıyorum. Ben böyle çok uzatmak istiyorum Zeynep Ala'nın saçını ama biliyorsunuz ki Zeynep Ala'nın gözünde bir problem var. Bunu daha önce bahsetmiştim size. Ve Zeynep Ala saçını toplatmayı çok sevmiyor. Topladığım zaman böyle aklını estikçe çıkartıyor. Bir de böyle küçük saçları çok var önünde, bebek saçları. Onlar da böyle gözünü etki ediyor yani. İster istemez hep gözü kapanıyor. Bu da hani bilmiyorum hani bilimsel bir açıklaması var mı ama hani gözünü belki biraz daha e, yorabilir diye dedim ki Rıdvan'a en azından böyle hani küt kahkül kestirelim. Öyle zaten sevmiyor e, toplatmayı. Yazın işte havuza falan da girecek burada. Hiç toplamam. Yani küt zaten hemen kurur. İşte hemen taranır. Öyle kolay olur benim için dedim. Ama gerçekten kıyamıyorum. Ona sorduk kestirelim dedik. Kestirin diyor. Bakalım. Eğer e, okuldan sonra Rıdvan'la bir görüşeceğim. Eğer hani gidelim derse onun arkadaşı var çünkü oraya gidip saçını kestireceğiz. Size de göstermek istedim. Çok duygusalım ve tabii ki de o saçlarını da saklayacağım. Öyle işte arkadaşlar, telefon kapandı. Ee, ben şimdi gideyim Zeynep Ala'yı alayım. Ondan sonra zaten yapacağım şeyleri siz de şahitlik edeceksiniz. Hazır mısın, saçların kesilecek? Bana bak be. Bana bak. Geç.
Gel, hoş geldin, gel.
Hadi geç.
Hadi.
Kızımın saçlarını açtık şimdi. Keselim mi anneciğim saçlarını? Hı? Tamam.
Dedeyle aran nasıl, dedeyle? Zeynep Ala.
İşte geldik.
Bakın Aslında iyi davet
Çok mantıklı. Hem gelin saçı yapacaksınız, değil mi?
gelin isteme atıyorum işte senin atıyorum çocuk doğdu mesela.
Arkadaşlar eve geldik. E, saçını kestirirken hiç problem yapmadı. E, ama kesildikten sonra aynada görünce kendisini istemedi. Boz boz dedi, saçlarını falan çekti. Şimdi arabaya gelirken birazcık uyukladı. Ne yapıyor? Uyuyor mu?
Ha, uyuyacağım diyor.
Yatağına yattı, uyuyacağım diyor ama uyutmak da istemiyorum. Saat çünkü üç on geçiyor. Şimdi eve geldik. Öyle yani değişik bir gündü ama çok güzel oldu. Çok yakıştı saçları bence. Tam böyle ona hitap eden bir saç modeli oldu. Şimdi Zeynep hala yemek yedirdim. Ee, parka geldik. Parkta oyun oynuyor çocuklarla. Kendi kendime konuşuyor.
Neden?
Merhaba. Arkadaşlar eve şimdi geldik. Bu arada biz Rıdvan aşağıya indi. Pazara gittik. Şimdi pazar alışverişlerini göstereceğim. Şöyle hemen e, şöyle bezelye yemeği yapmıştım ben bugün. Onun yanına hemen bulgur pilavı yapacağım. Bir de e, çoban salata yapacağım. Rıdvan da çok acıkmış. Bu arada o da bugün dişini çektirdi. Bayağı da yemek yemedi öğlen falan. Çok acıkmış. Hemen bunu yapayım. Ondan sonra pazar alışverişlerini size göstereyim istedim. Biliyorsunuz Ramazan'dan çıktık ve Ramazan'da benim evimde yemek yapılmadı arkadaşlar. O yüzden artık bayağı böyle sebze, meyve ihtiyaçlarımız vardı. Şöyle hemen patlıcan aldım. Limon aldım. Şöyle mor lahana aldım. Şöyle peynir aldık. Sonra burada <clears throat> domatesimiz var. Salatalığımız var. Sonra burada muz aldık. Marul aldık. Patates aldık. Burada semizotu, taze soğan ve e, roka var. E, şurada havuç var. Şöyle Zeynep Hala montunu üstüne koydum. Burada da Zeynep Hala var. Hemen çilek yiyor. Benim kızım çünkü meyveleri çok seviyor. Bir tane muz yedi. Şimdi çileğini yiyor. Artık yemek yemez herhalde.
Anne ben şimdi kirlemiyorum.
Afiyet olsun sevgilim. Güzel mi? Beğendin mi?
Hı hı.
Tamam bebeğim. Senin için aldık zaten. Şimdi ben hemen bunları yerleştireceğim. Masayı güzelce bir dezenfekte edeceğim. Ee, ondan sonra da zaten yemeğimizi yeriz. Yani ertesi günden günaydın. Kızım yine tezgahın gülü. Yine tezgahın üstünde tabii ki de oturuyor. Arkadaşlar başka türlü yapamıyorum. O yüzden de mecburen buna izin veriyorum. Ama artık büyüdü, artık tezgahın üstünde oturmayacak değil mi kızım?
Ama oturmak istiyorum.
Ama büyüdün artık. Ha?
Oy. Böyle artık kısa kollulara, şortlara biz geçtik arkadaşlar. Evet. Ee, şimdi patatesli yumurta istedi. Patatesli yumurta yapıyorum ona. Ben de bir yandan, ben de bir yandan çaydanlıklarım vardı. Onları cifledim. Şimdi diğer çaycımı da cifleyeceğim ama önce bir kahvaltı yapalım. Ondan sonra çaycımı falan da cifleyeceğim.
Anne bak kakapıyla.
Yarın evde temizlik var. Hani temizliğe kadar en azından ben bunları bitireyim istiyorum. Ee, yemekten sonra da yatak odamdaki eşyalarımı ayıracakları ayıracağım ve oraya bir düzene sokacağım. Orayı da size gösteririm. Evet, kahvaltımız böyle. Patatesli yumurta, salatalık. Benim de şöyle, ben de birazcık Zeynep Ala'nınkinden aldım. Çok az da peynir aldım yanıma. Böyle bakalım bitirebilecek miyim? Ama şöyle arkadaşlar, hani bitirmeye çalışıyorum. Çünkü bu sefer e, çok sık acıkıyorum ve halsiz düşüyorum.
Anne ben yumurtayı çok seviyorum ben.
Evet, sen yumurtayı çok seviyorsun. Aferin benim kızıma. Evet. <laughs> Peynir seviyor musun?
Hı hı.
Tamam, o zaman peynir de yedireyim sana. E, bazen tıkanıyorum arkadaşlar ama bazen işte bitirmeye çalışıyorum. Çünkü dediğim gibi çok sonra halsiz düşüyorum.
Anne yedirsene pis.
Dur. Hı. Isır, ısırabilirsin. İyi ki bitirmeye çalışacağım dedim arkadaşlar. Asla bugün gitmedi.
Ee, bu bunu.
İki çatal aldım ve bırakmak zorunda kaldım. Zeynep hala kendi tabağındakileri bitirdi.
Bu bunu.
Şimdi benimkileri de yiyor. Bir yandan da kitap okuyoruz. Kitap yazıyoruz. Bunun kalemi çıkmayan kalem. Geçen gün bütün üstüne sürdü. O yüzden ben de saklamak zorunda kaldım. Şimdi böyle sadece eliyle yapmak zorunda.
Anne ben şimdi şunu çizdim. Eğer şunu bunu yapacağım, bunu yapacağım, bunu yapacağım, bunu yapacağım, bunu yapacağım.
Tamam anne. Bu arada bakın duvarım soyuldu. Nasıl olduğunu asla bilmiyorum. Haberim yok.
Neye de sayılır?
Ama orası soyulmuş. Buraya duvar kağıdı yaptırmak istiyorum. Çünkü çok kötü oluyor gerçekten. Arkadaşlar odanın son hali bayağı karışık. Ben şöyle yazlık kıyafetlerimi çıkardım. Çünkü gerçekten artık böyle çok sıcak olmaya başladı hava. Onları şimdi ayıklıyorum. İşte bol gelenleri falan vereceğim artık. Çünkü burada da bol gelenler var. Bir de şu pantolonlarımın hepsi artık bana çok büyük geliyor. Şu kotlarım özellikle. Bu büyük gelenlerin hepsini ayırdım. Bunları ihtiyaç sahiplerine vereceğim. Bir de giymediğim işte iyice lastiği bollaşan pijamalarını falan da ayırdım. Daha da ayıracaklarım var aslında. Ee, bunları vereceğim yani. Ev, elde saklamanın bir anlamı yok arkadaşlar bence. Aslında dedim hani öncesi sonrası fotoğrafı çekerim ama kotlarla çekemem yani. <laughs> Belini göstermem lazım. Belini de gösteremeyeceğim üzerine tunik falan giy- giydiğim için. O yüzden bunları böyle ihtiyaç sahiplerine vereceğim. Hepsi yeni durumda bu arada. Hiçbir sıkıntıları yok. Ee, bana kalan pantolonları göstereyim. Şu kadar kaldı sadece.
Bana kalan <laughs> pantolonlar da bu kadar. Bunlarla idare edeceğim. Olsun, zaten bunlar bana yetecektir diye düşünüyorum. Böyle daha da düzenleyeceğim tabii. Şimdi güzelce bir el attım. Güzelce e, dediğim gibi bolları ayıracağım. Olanları saklayacağım. Böyle bir e, gardırop detoksuna girmiş bulunuyorum açıkçası. Arkadaşlar bugün Özgür'ün yirmi üç Nisan gösterisi vardı. Biz şimdi oraya geldik. Biraz böyle park bulmakta zorlandık. Ama ben en sonunda getirdim buraya. Kendi parkına park ettim. Annemler falan indiler. Zeynep Ala'yı da aldılar. Şimdi ben de gidiyorum. Bakalım nasıl olacak. Aslında dörtte ama birazcık erken geldik ki hani yer kapalım diye. Hava da baya baya sıcak bugün gerçekten. Bakalım nasıl olacak. Ben de çok heyecanlıyım. Ben de böyle giyindim. Bugün turuncular giydim. Kızımın çantası tabii ki olmazsa olmaz aksesuarım. Gidur bana bakar mısın? <laughs> Babaanne Özgür orada.
Ne güzel bir arka fon ya. Mavi ışık falan süper. Çocuklarımıza eşlik edelim efendim. <laughs> Her bir açılışta bir değil mi? Oo falan.
Güzel mi? Hı? Mis mis yap.
<laughs> Arkadaşlar şimdi e, biz dondurma yedik zaten, gördünüz en son. Bizim mahallede bir dondurmacı var. Gerçekten dondurmaları çok güzel oluyor. Oraya gittik. Zeynep hala çok seviyor oranın dondurmasını yemeyi. Rıdvan'la Zeynep hala dondurma yediler. E, sonra eve geldik. Zeynep hala'yı uyuttum. E, Özge böyle Özgür'ün küçülenlerini falan vermişti bana. Tabii e, hepsini giy, yani şöyle giydirebileceklerim var, giydiremeyeceklerim var. Hani küçük olanlar falan oluyor. Şimdi onları bir ayıkladım Zeynep hala uyuyorken. İşte hani seneye olabilecekler, çünkü kışlık da hepsi. Seneye olabileceklerin hepsini ayıkladım. Bunlar da verilecekler. Bunlar da e, saklayacaklarım arkadaşlar. Yani hani e, ben böyle bazı güzel olan kıyafetleri saklıyorum. Yani böyle ileride de belki kardeş olur, kuzeni olur. E, kız olursa kullanır diye. Bunları da güzel poşetleyeceğim. Burada da e, burada hangileri var? Burada da yazlık. Yani içinden çıkan yazlık kıyafetleri de bu poşete koydum. Onları da ayıracağım. Yani böyle bir e, ayıklama yaptım. Güzel oldu bence. Sağ olsun onlar da veriyorlar. Seda da veriyor. Özge de veriyor. Çünkü onların <laughs> oğulları olacağı için artık hiç saklamıyorlar kız kıyafetlerini. Genelde bana veriyorlar. Ben de böyle <coughs> değerlendiriyorum. Böyle artık videoyu kapatayım. Umarım siz de beğenmişsinizdir videoyu. Beğendiyseniz beğeninizi bekleriz. Bir sonraki vlogda görüşünce kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.